Merhaba sevgili arkadaşlar, nasılsınız bakalım, inşallah keyfiniz, sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir hepinizin. Önemli, aslında yine böyle milat sayılabilecek, bunun temelinin bin dokuz yüz doksan üç yılında atılmış olduğu önemli bir süreçten geçiyoruz. Gökyüzünde <clears throat> iki tane jenerasyon gezegeni Uranüs ve Neptün arasında bizim sekstil dediğimiz destekleyici bir açı var. Fakat şimdi bu Uranüs-Neptün arasındaki bu sekstil açının etkilerini anlatmadan önce biraz böyle minik minik böyle astrolojik bir takım bilgiler vermek istiyorum size. Ee, şimdi biz her ay düzenli olarak gökyüzünde, benim <clears throat> kanalımı takip edenler de zaten bilirler, bir yeni aydan bir de dolunaydan bahsediyoruz. Yeni ay nedir? Güneş ve ayın yan yana gelmesidir. Dolunay da nedir? Ay güneşten daha hızlı hareket ettiği için ay güneşi geçer ve onun tam karşısına gelir ve bir dolunay, yani ay ve güneşin karşı karşıya gelmesi de biz dolunay deriz. Bu iki gezegen arasında yan yana gelme ve karşı karşıya gelme aslında bu sinodik bir döngüdür. Yan yana geliyor, karşı karşıya geliyor. Bu süreç içerisinde başka açılarda gerçekleştiriyor bu arada. Ama en böyle popüler olarak bildiğimiz yeni ay ve dolunay. Bütün gezegenler, iki gezegen, Güneş ve Ay dışında yan yana geldiklerinde bir yeni ay efekti oluştururlar. Karşı karşıya, yani o iki gezegen karşı karşıya geldiği vakitte de bir dolunay efekti oluştururlar. Buna da aslında bir sinodik döngü denir. <clears throat> Ve bütün gezegenler arası aslında bu sinodik döngüyü takip edebilirsiniz. Örneğin Mars ve Satürn'ün yan yana gelmesi yine bir Mars-Satürn kalitesinde bir e, yeni ay efekti yaratır. Karşı karşıya gelmesi yine Mars-Satürn'ün karşı karşıya gelme hali yine bir dolunay efekti yaratacaktır ama Mars-Satürn kalitesi bir dolunay efekti karşımıza çıkacaktır. Ve bu hep bir, bir, bir sinodik bir döngüdür bunun adı. Ee, biz özellikle yavaş ve ağır hareket eden gezegenlerde, yani kolektif gezegenlerde Uranüs, Neptün, Plüton gibi Satürn de dahil edebiliriz işin içerisine. E, tarihte neler olmuş, şimdi neler olabilir iz, izlerini sürerek önümüzdeki sürecin ne gibi kaliteye sahip olduğunu anlamamız konusunda bize aslında e, yardımcı oluyor. Şimdi Uranüs ve Neptün'den ondan sonra bahsediyoruz. Sekstil açıdalar şu an. Ama bundan bahsederken biraz yine böyle bir parça geçmişe ondan sonra e, gidip e, neler olmuş ve şimdi nasıl bir sürece doğru gidiyoruzu daha iyi anlayacağımızı düşünüyorum. Şimdi öncelikli olarak Uranüs nedir? Neptün nedir? Bu biraz böyle geniş ve büyük bir video olacak. Biraz tarihten de konuşacağız. İnşallah sıkılmazsınız arkadaşlar. Neyse.
Şimdi baktığımızda birincisi Uranüs arkadaşlar astrolojik olarak özgürlükle, ondan sonra işte bağımsızlıkla, isyanla, devrimle, teknolojik ve bilimsel gelişmelerle, aydınlanmayla, bireysellikle, orijinallikle ilişkilendirilir. Modern astrolojiye göre Uranüs Kova burcunun yönetici gezegenidir arkadaşlar. Ee, beklenmeyeni getirir, sürprizlere açık olmakla ilişkilidir Uranüs. Ve Uranüs şu an hali hazırda İkizler Burcu'nda seyahat ediyor. Neptün ise daha ondan sonra okyanussal bir etkiye sahiptir. Yani ne demek okyanussal etki? Neptün daha böyle maneviyatla, mistisizmle, hayallerle, ideallerle, e, sanatla, ilhamla, empatiyle, fedakarlıkla, kolektif bilinç ile ilişkilendirilir. E, dünyevi bir sevgi, ilahi bir aşkı anlatabilir Neptün mesela bize. Bir şeyi çok fazla idealize etmekle ilişkilidir Neptün gezegeni. E, sınırsız, akışkan, hayal dünyası, bunlar hep Neptün sembolize etmiş olduğu konulardır. Kurban kurtarıcı dinamiklerini ifade eder Neptün. Ee, ve dolandırıcılıklar ve skandal gibi durumlarda yine Neptün'le ilişkilidir. Şimdi bu ikisi ondan sonra tarihte şöyle bir baktığımızda özellikle mesela bin dokuz yüz beş bin dokuz yüz on arası gibi burada Uranüs ve Neptün arasında bir döngü vardır ve bu döngü toplamda yüz yetmiş bir yıl sürer. Yani e, Uranüs Neptün'le yan yana gelir ondan sonra ve Uranüs böyle bütün bir zodyağı turlar ve Neptün de kendi hızla pıt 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 gider ve tekrar Uranüs'ün Neptün'ü yakalaması toplamda yüz yetmiş bir yıllık bir döngüdür arkadaşlar. Ha biz günümüzde Güneş ve Ay örneğini vermiştim ya videonun başında. Ay ve Güneş çok hızlı hareket ettiği için ve Ay iki buçuk günde bir burç değiştirdiğinden dolayı çok hızlı yakalar Güneş'i. Her ay yakalar. O yüzden her ay bir yeni ay olur ama ağır hareket eden gezegenlerde bu tempo bu kadar hızlı olmaz. O yüzden toplamda yüz yetmiş bir yıllık bir döngüyle ilişkilidir aslına bakarsanız. Şimdi bin dokuz yüz beş bin dokuz yüz on yılları arasında Neptün ve Uranüs karşı karşıyaydı. Yani kendilerine has, kendilerine özel bir dolunay fazı aslında oluşturdular. Ve bu faz Yengeç ve Oğlak aksındaydı. Biri Yengeç burcundaydı, biri de Oğlak burcundaydı. Ee, bu işte bin dokuz yüzlerin başında e, özellikle bilim, sanat ve psikolojide on dokuzuncu yüzyılın ondan sonra mekanik ve materyalist dünya görüşünü temelden sarsan birçok devrime tanıklık ediyor aslına bakarsanız. E çünkü Uranüs, Neptün ve Plüton kolektif gezegenler olduğu için bunlar tarihin akışını değiştirecek e, önemli ondan sonra olayları e, meydana getiriyor. Hem tarihin akışı değişiyor hem de içinde bulunduğumuz dünyada yaşayan insanların da bilinci ve zihni de değişiyor ayrıca. Ve gelişiyor aslında. Değişiyordan kasıt gelişiyor.
Ee, özellikle bu dönem bahsetmiş olduğumuz bin dokuz yüz beş bin dokuz yüz on yılları arasında bu karşıtlıkla birlikte özellikle Albert Einstein'ın bin dokuz yüz beş yılında e, Mucize yılında yayınlamış olduğu özel izafiyet teorisi, e, Newton'dan beri kabul edilen e, mutlak uzay ve zaman kavramlarını yıkarak aslında gözlemciye bağlı göreceli bir evren modeli sunuyor bize ve bu insanın gerçeklik algısında devrim niteliğinde bir kırılma yaratıyor. Bu bilimde ondan sonra meydana gelen önemli gelişmelerden bir tanesi. Ondan sonra yine bin dokuz yüz yedide sanatta bir devrim meydana geliyor. Kübizm akımı. Pablo Picasso biliyorsunuz ki. E, bu da aslında e, nesnelere karşı birden farklı bakış açısını ondan sonra farklı perspektiflerde görebilmemizi aslında yansıtan e, örneğin kübizmin ondan sonra başlangıcının e, önemli temsilcilerinden biri olarak karşımıza çıkıyor Pablo Picasso. Müzikte ondan sonra yine bizim karşımıza e, atonal diye bir müzik ondan sonra karşımıza çıkıyor. Arnold Schoenberg'in e, geleneksel tonal hiyerarşiyi reddederek müziğin temel yapısını ve uyum anlayışını alt üst ederek müziğin yeniden tanımlanmasına yardımcı oluyor. Tam Uranüs-Neptün karşıtlığı zamanlarında. Daha sonra ondan sonra bin dokuz yüz böyle kırklara doğru geldiğimizde e, Uranüs ve Neptün arasında bu sefer e, başka bir kontak meydana geliyor. Nedir bu kontak? yüz yirmi derecelik hava elementi burçlar arasında geliyor bu sefer. Üçgen açı oluyor. Bu dönem tabii ki İkinci Dünya Savaşı dönemi, insanlık tarihinin böyle en büyük kırılımlarının yaşandığı bir dönem aslına bakarsanız. Ve yine bu, bu, bu dönem e, teknolojik, bilimsel e, gelişmeleri de beraberinde getiriyor aslında. İşte atom bombasının e, geliştirilmesi, e, ilk programlanabilir dijital ondan sonra bilgisayar en yakın e, icadı, jet motoru, radar, e, penisilin ondan sonra gibi konuların böyle kitlesel olarak üretilmesi e, dönemine denk geliyor. Burada e, Jüpiter, Uranüs ve Neptün arasındaki bu tatlı üçgen açıyla birlikte özellikle hava elementinde olması daha fazla teknolojiyle ilişkili e, ve insanlığa biraz daha böyle fayda sağlayacak ondan sonra gelişmeleri gündemimize getiriyor. bin dokuz yüz altmışlara geldiğimizde böyle altmış ortaları, altmış beş, altmış altı, altmış yedi, altmış sekiz zamanlarında bugün gerçekleşecek olan Uranüs-Neptün arasında sekstil açı meydana geliyor. Yıl iki bin yirmi beş tekrar bir sekstil açı var bu arada. Ee, burada bir sekstil açı meydana geliyor ve özellikle bin dokuz yüz altmışlar karşı kültür hareketini, hippie felsefesini, e, sivil haklar mücadelesini ve Vietnam Savaşı karşıtı protestoların çok yükseldiği bir dönem. Ve özellikle Summer of Love şarkısı bin dokuz yüz altmış yedi gibi olaylara barış, sevgi, cinsel özgürlük, komünal yaşam gibi e, konuların ondan sonra temaları çok ön plana çıkmaya başlıyor bin dokuz yüz altmışlar. Biraz da böyle bizim böyle daha böyle bildiğimiz çiçek böcek gençliğinin ondan sonra çıktığı bir süreci gösteriyor bize.
Ee, sonra Uranüs ve Neptün bu son sekstil açıdan sonra doksan üçte kavuşum yapıyor. Ve az önce size bahsetmiş olduğum yüz yetmiş bir yıllık yeni bir döngü başlatıyor. Yani kavuşum yapması, yan yana gelmesi demek ve bir yeni ay efekti oluşturuyor. Ve bu kavuşum bin dokuz yüz doksan üçte oluyor ama etkileri seksen dokuz doksan gibi başlıyor aslına bakarsanız. Ve, e, bu işte seksen sekiz, seksen dokuz, doksanların başı bu Uranüs-Neptün kavuşumunun etkisiyle yüz yetmiş bir yıllık yeni bir döngü başlıyor. Hatta şimdi iki bin yirmi beş iki bin yirmi yedi arası devamlı yaşayacağız bunun. Bu doksan üçte temelleri atıldı ya, şimdi onun gelişmelerini göreceğiz. Şimdi anlatacağım, e, anlayacaksınız ne demek istediğimi. Tam da bu dönemler özellikle Soğuk Savaş'ın sona ermiş olduğu bir süreci anlatıyor bize. Berlin Duvarı yıkılıyor, Sovyet Birliği dağılıyor ve iki kutuplu dünya düzeni artık ortadan kalkmış oluyor arkadaşlar. Teknolojik olarak baktığımız vakit ise Tim Berners-Lee tarafından World Wide Web, yani bizim yıllarca kullandığımız, hala kullanmakta devam ettiğimiz W W W'nun, e, internetin ondan sonra sivil kullanıma açılarak küresel bir fenomen haline gelmesine yardımcı oluyor. Yani bir nevi bir yerde internetin küresel ölçekte yayılması gibi düşünebilirsiniz bunu, e, arkadaşlar. Ve insanlığı birbirine bağlayan yeni bir altyapı oluşturmuş oluyor bu Uranüs-Neptün kontağıyla birlikte. Ee, bunun yanı sıra tabii ki bu, bunun hızlanmasıyla birlikte işte postmodernizmin yükselişi, işte grunge gibi böyle yerleşik düzene böyle isyan eden ama biraz daha içe dönük, daha melankoli taşıyan böyle bir müzik akımları ondan sonra çıkmaya başlıyor. Tam da bu zamanlar içerisinde. Şimdi gelelim iki bin yirmi beşe. Uranüs ve Neptün arasında sekstil dediğimiz bir açı. doksan üç senesinde bir yeni ay yaşandı. Uranüs Neptün'e dair Oğlak'ta kavuştu bu iki gezegen. Ee, şimdi sekstil açıyla o yeni ayın, e, doksan üç senesinin gelişmelerini göreceğimiz bir süreç bu aslında. Peki neler olabilir bu süreç içerisinde? Uranüs ikizlerde biliyorsunuz ki. Ee, işte Uranüs ikizlerle birlikte zeki, meraklı, iletişimsel ikizler burcundaki transiti bilgi, medya, zeka, öğrenme, ticaret, sosyal ağlarda devrimci, çok böyle beklenmedik, e, büyük değişimleri ondan sonra tetikleyecektir burası. Bu dönem gerçekle dezenformasyon arasındaki çizginin bulanıklaşabileceği bir süreç olarak karşımıza çıkabilir. Gölge yönüyle birlikte özellikle. Ama bunun yanı sıra tabii ki merkeziyetsiz para politikaları, işte kripto varlıklar, dijital, e, finansal ondan sonra enstrümanların da artık, e, güçlenmeye başlayacağı, büyümeye başlayacağı, e, bir süreci anlatıyor aslında bize. Neptün de Koç'ta. Şimdi Neptün Koç tatlı tabii ki. Çünkü, e, bu dönem Neptün Koç ne getirecektir? E, kurtarıcı ihtiyacını anlatır bize. Dünya için, e, bir kurtarıcı, Gelse de hani böyle bir, bir her şey bir süt liman olsa, bir düzelse falan filan. Neptün Koç'un ondan sonra istediği şey aslında bu. Yeni bir kahraman arayışını anlatır bize. İlham verici, liderlik modellerini tetikleyebileceği e, anlatır. Ama Neptün Koç bir taraftan da e, bir sınırsızlık, yani o dijitalin daha da sınırsız bir hale dönüşmesinin yolunu açacaktır aslına bakarsanız. Şimdi özellikle olası neler olabilir? Bu iki bin yirmi beş ve iki bin yirmi yedi yılında. Çünkü bu Neptün-Uranüs sekstili iki iki buçuk yıl sürecek. Ara ara böyle tetiklenecek arkadaşlar. Bir kere yani ruhsal ve yaratıcı e, akımların ortaya çıkması, arttırılmış sanal gerçeklikler aracılığıyla e, insanların deneyimlerini daha fazla paylaşması. Ondan sonra e, neyin yapay, neyin gerçek olduğunu ayırt edilemeyecek bir noktaya doğru gelmek. Belki de bunları fiziksel dünyada aramızda dolaşan insanlar şeklinde de görebiliriz arkadaşlar. E, merkeziyetsiz paraların ondan sonra güçlenmesini görebiliriz. Ondan sonra e, bunun yanı sıra yine bu süreç içerisinde e, Alzheimer gibi, demans gibi bir takım böyle hastalıkların, rahatsızlıkların e, sona ermeye başladığını görebiliriz. E, beyin çipleriyle, onlarla, bunlarla birçok böyle ilginç hastalıklara çareler üretilebilir. E, dijital yeni devrimler. Şimdi evet diyeceksiniz ki evet yapay zeka geldi. Zaten gelişti. Hayır, bunlar işin görünen kısmı ve havuç kısmıydı arkadaşlar. Asıl hikaye iki bin yirmi beş ve iki bin yirmi yedi arasında yaşanacak aslına bakarsanız. İnanılmaz teknolojinin daha sezgisel olması, e, yapay zekanın e, veya e, dijital e, kişilerin, e, karakterlerin e, belki bir terapi ondan sonra hizmeti sunması, e, dijital inançların ortaya çıkması, belki de dini açıdan dünyada dijitalin işin içerisinde doğmuş olduğu bir takım böyle inanç ve din konuları ondan sonra ortaya çıkmaya başlayacak aslında. Ee, bunun yanı sıra gerçeklik algısı, algımızın artık tamamen değişeceği bir dünyaya gidiyoruz bu önümüzdeki iki sene. Çok önemli bir iki senelik süreçteyiz. Ee, küresel sorunlar, iklim, enerji sorunları, bunlara çok ilginç yenilikçi çözümler gelebilir bu süreç içerisinde. Temiz teknolojiler, okyanusların korunmasıyla ilgili önemli adımlar atılabilir. Ee, uzay araştırmaları konusunda önümüzdeki iki senelik süreçte sıçramalar yaşayacağız arkadaşlar. Piu, piu, piu. Yani acayip teknolojilerle karşılaşacağız. Yani çok da uzak olmayan bir zamanda uzaya yolculuk vesaire bunların başlayacağını düşünüyorum bununla birlikte. Ee, tabii ki e, kuantum fiziği ile ilişkili çok böyle daha bomba e, E, bizim bildiğimiz, doğru bildiğimiz bütün bilimsel verilerin e, çok böyle sarsılacağı kuantum fiziği dünyasıyla birlikte gelişmeler söz konusu olabilir. E, evrenin ondan sonra doğasına dair e, daha böyle bütüncül, e, daha sezgisel ama bu bütüncül ve sezgiselin bilimsel yöntemlerle doğrulanabilir bir halde anlaşılması ve e, kabul edilebilir olmasını deneyimleyebiliriz bu iki senelik süreçte. E, yeni sanat akımlarını görebiliriz. Dijital, yapay zeka, mesela çok ünlü yapay zeka figürleri görebiliriz. Sanatçı, şarkıcı, oyuncu, o bu falan. Bunları da görebiliriz. Karakterleri de görebiliriz. İnanç sistemlerinde dönüşümler görebiliriz. Bu Neptün-Uranüs kontağında bu iki senelik süreçte. Evet, ve tabii ki yeni liderler de Neptün Koç, e, toplumlara, dünyaya bir noktada böyle yardımcı olacak vesaire yeni lider, yeni figürleri ondan sonra burada görebiliriz. Bu çok acayip bir dünyaya doğru çok hızlı bir şekilde gidiyoruz arkadaşlar. Ee, ve bu dönem yine aynı şeyi söyleyeceğim belki ama bu yapay zeka e, ve benzeri tüm sistemleri ne kadar hayatımıza entegre edebilirsek o kadar hayatta kalmayı başarabileceğimizi düşünüyorum açıkçası. Ama tabii ki bu deepfake'ler, onlar, bunlar böyle e, çok ciddi riskleri de var gölge yönleriyle. Mesela şimdi ben bu programı yaparken işte iki üç dakika önce İtalya'da e, İtalyan başkanlarının e, resimleri işte porno sitelere falan düşmüş. Kuvvetli bu da bunu yapay zeka ile yapmış. Mesela, mesela böyle riskler de var. Ya da işte birinin o kadar böyle iyi konuşması açıklanır ki bir liderin ama hiç asla öyle bir açıklama yapmamıştır ve büyük bir kaosa sebebiyet verebilir. Bu ve buna benzer riskler elbette ki taşıyor arkadaşlar. E, çünkü her şey kendi zıttıyla, kendi gölgesiyle var olur hayatta her zaman. İyi şeyler varsa tabii ki bu tarz korkulmaya gereken durumlarda elbette ki olacaktır. Neyse, çok uzattım biliyorum ama seviyorum böyle tarihten araştırmalar yapıp da bir şeyleri birbirlerine bağlayıp da anlatmayı. İnşallah canınızı çok sıkmamışımdır. Benden şimdilik bu kadar arkadaşlar. Çok öptüm sizleri. Hoşça kalın.